Merhaba arkadaşlar, sizlerle TYT 6'nın tamamlayıcısı olan AYT 6 denemesiyle beraberiz. Kusura bakmayın biraz geç oldu çeşitli özel sebeplerden dolayı. Bir ikincisi ise arkadaşlar sizlerin desteğiyle 2000 kişilik bir aile olduk. Bundan dolayı da sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hemen ne yapalım? Denememizin ilk sorusuyla başlayalım. Ülkelerin gelişmişlik düzeyleri tarımsal faaliyetlerini de büyük oranda etkilemektedir. Genel itibariyle gelişmiş ülkeler geri kalmış ülkelere göre birim alandan daha fazla verim elde etmektedir. Örneğin Hollanda'nın hem yüz ölçümü hem de tarımsal alanı Sudan ülkesinin yüz ölçümü ve tarımsal alanından daha az alan kaplamasına rağmen tarımdan elde ettiği verim Sudan'dan daha fazladır. Aşağıdaki faktörlerden hangisi Hollanda'nın birim alandan elde ettiği verimin Sudan'dan daha fazla olmasını sağlayan faktörlerden biri değildir? Hemen burada neyi göz önüne alacaksın? 1. Hollanda için ne diyeceğiz? Gelişmiş ülke değil mi? Evet, gelişmiş ülke. Peki Sudan için ne diyeceğiz? Hemen diyeceğiz ki bunun için de geri kalmış ülke. Zaten buradan direkt soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Uygulanan tarım yöntemi. Uygulanan tarım yöntemine baktığımızda arkadaşlar Sudan genel itibariyle ekstansif tarım uygularken Hollanda ise arkadaşlar entansif tarım, yani daha iyi olan tarım yöntemini uygular. Bu etkendir. Gübreleme yöntemi. Hollanda gibi gelişmiş ülkeler genellikle hem doğal artı hem de arkadaşlar yapay dediğim kimyasal gübrelerden faydalanır ve verimi arttırırken Sudan'da ise gübreleme miktarı çok nedir diyeceğiz? Azdır diyeceğiz. Bundan dolayı verim düşük oluyor. İklim etkisinin Hollanda'ya baktığımızda entansif tarım yöntemini kullandığı için iklimden pek fazla etkilenmezken ancak Sudan gibi geri kalmış ülkeler tamamen iklime bağlıdır ve iklim güzel olduğunda verim çok, iklim kötü olduğunda verim az olur. Ama Hollanda gibi gelişmiş ülkelerde her dönem aynı verim elde edilir. Nadas yönteminin uygulanmasının. Şimdi Hollanda'ya baktığınızda Nadas yöntemini uygulamaz arkadaşlar. Nadas yöntemi geri kalmış ülkelerin yöntemidir. Bundan dolayı da Hollanda'nın birim alandan elde ettiği verimin yüksek olmasının sebeplerinden bir tanesi Nadas yöntemi olamaz. Cevabımız Diyarbakır seçeneği olacak. Nadas yöntemi yerine gelişmiş ülkeler hangi yöntemi kullanır diye soracak olursak arkadaşlar nöbetleşe yöntemi kullanıyorlar, bilginiz olsun. Yine çiftçilerin devlet tarafından çeşitli yollarla bilinçlendirilmesi bu verimin artmasında etkili olan faktörlerden bazılarıdır. Geçtik ikinci sorumuza.
İlk çağlardan bu yana göçebe yaşam sürdüren insanlar tarım faaliyetleriyle beraber göçebe hayat tarzından yerleşik hayata geçmişlerdir. Yerleşik hayata geçmekle beraber ilk medeniyetlerin doğuşu da yine bu olayla başlamıştır. Yani ilk medeniyetler ve ilk yerleşik hayat neyle başlamış? Tarım sektörüyle başlamış diyor bana. Dünyanın ilk medeniyetlerini Çin, Hint, Mezopotamya, Aztek, Maya, Mısır, Akdeniz ve İnka uygarlıkları oluşturmuştur. Bu medeniyetler günümüze çeşitli mimari ve kültürel eserler bırakmışlardır. Buna göre aşağıdaki verilen mimari eser medeniyet eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Baktığımızda arkadaşlar Çin medeniyetinde Çin Seddi var zaten. Türklerin baskısından dolayı yapmışlardır ve dünyanın en uzun seddini oluşturur. Bu doğru. Bu arada burada şöyle bir dipnot da vereyim arkadaşlar. Diyarbakır'da bulunan surlar Çin Seddi'nden sonra dünyanın en uzun ikinci setlerini oluşturur. Bilginiz olsun. Yine Hint medeniyetinde Taç Mahal vardır. Doğru arkadaşlar. İnka medeniyetinde Machu Picchu antik kenti vardır. Doğru. Mısır medeniyetinde Keops piramitleri vardır. Bu da doğru. Ancak Aztek medeniyetinde Artemis Tapınağı yoktur. Neden diyeceksiniz? Artemis Tapınağı bizim ülkemizde bulunan İzmir'de bulunur ve genel itibariyle hangi medeniyete aittir dersek Yunan medeniyetine ait olan bir yapıdır. Yani Azteklerle alakası yok. Aztek medeniyeti neredeydi hatırlıyorsanız eğer Kuzey Amerika kıtasında kurulan ilk medeniyetlerden bir tanesiydi. Geçtik soruyu. Geldik üçüncü sorumuza. Gelgit enerjisi. Ay ile dünya arasındaki çekim kuvvetine bağlı olarak oluşan dalga gücünden elde edilen enerji türüdür. Gelgit enerjisinden yararlanabilmesi için gelgit genliğinin yüksek olması gerekir. Aynı zamanda bir ülkede gelgit enerjisi santrallerinin kurulabilmesi için o ülkenin okyanusa kıyısının olması gerekir. Yani bir diğer deyişle aslında hangi konumdur bu? Coğrafi olarak düşünürsek hangi konuma girer? Özel konuma girer. Yani eğer senin okyanusa kıyın yoksa gelgitten enerji elde edemezsin diyor. Yine Türkiye gelgitten enerji elde eden bir ülke mi? Hayır değil. Neden? Çünkü Türkiye'nin okyanusa herhangi bir kıyısı olmadığı için, yani özel konumundan dolayı biz gelgitten enerji elde edemiyoruz. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde gelgit enerji potansiyeli diğerlerinden daha az olması beklenir? Hemen baktığımda Amerika Birleşik Devletleri hem Atlas Okyanusu'na hem de Büyük Okyanus'a kıyısı vardır. Gelgit enerjisi fazladır. Fransa direkt Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Gelgit enerjisi fazladır.
İtalya ise arkadaşlar tıpkı Türkiye gibi bir Akdeniz ülkesidir ve Akdeniz'de bulunan bir ülkenin okyanusa kıyısı olmadığı için, özellikle İtalya'nın okyanusa kıyısı olmadığı için gelgit enerji potansiyeli de tıpkı Türkiye gibi ne olacak? Az olacak. Benim cevabım da C seçeneği olacak. Yine İngiltere'ye baktığımızda Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Gelgit enerjisi fazla. Kanada'ya baktığımızda arkadaşlar yine tıpkı Amerika Birleşik Devletleri gibi hem Atlas'a hem de Büyük Okyanus'a kıyısı olduğu için gelgit enerji potansiyeli yüksek olan ülkeler arasında yer alır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldiğimizde bir limanın önemini belirleyen en önemli faktörlerden biri de limanın hinterlandıdır. Hinterlandın geniş olmasını etkileyen faktörler o yerin yer şekilleri, ekonomik yapısı, büyük deniz ve okyanuslara bağlantısı ve ulaşım çeşitliliğinin fazla olmasıdır. Ülkemizde de bazı liman kentlerinde demiryolu ağının varlığı o limanın gelişimini sağlamıştır. Buna göre aşağıdaki liman kentlerinden hangisinde demiryolu ağının varlığından söz edilemez? Yani aşağıdaki verilen liman kentlerinden hangisinde demiryolu ağı yoktur sorusudur. Hemen baktığımızda A Antalya diyor. Direkt benim cevabım zaten Adana'da verilmiş. Çünkü Antalya'da demiryolu ulaşımı yoktur. Demiryolu ulaşımı olmadığı için limanın da yine demiryoluyla herhangi bir bağlantısı yoktur arkadaşlar. Mersin'de demiryolu var. İskenderun'da var. İzmir'de var. Samsun'da yine demiryolu ulaşımı ve limanın demiryoluyla bağlantısı vardır. Bu arada arkadaşlar İzmir Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk demiryolu hattının kurulduğu alanlardan birisidir. Aydın-İzmir arasında ilk demiryolu hattı kurulmuştur arkadaşlar. Peki başka hangi şık verilebilirdi burada? Dikkat edin arkadaşlar. Sinop Limanı'nda demiryolu hattı yoktur. Artı Trabzon Limanı'nda da son zamanlara kadar demiryolu hattı yoktu. Hala yok olduğunu biliyorum. Limanlarla alakalı Antalya Limanı arkadaşlar tipik bir turizm limanıdır. Mersin Limanı yük boşaltma bindirme limanıdır. İskenderun Limanı yine yük boşaltma bindirme. İzmir yine en büyük ihracat ve ithalatın bir arada yapıldığı limanlardan birisidir. İstanbul Limanı ile beraber. Yine Samsun'da arkadaşlar bakır madeninin dış ülkelere ihraç edilmesinde kullanılan bir limanımızdır. Burada Sinop Limanı Karadeniz'in tek doğal limanı olmasına rağmen en geri kalmış limanıdır. Bu dipnotları da vermiş olalım. Geçtik 5. sorumuza. Yukarıdaki tabloda numaralandırılan alanlardan hangisinde verilen tabloda herhangi bir yanlışlık yapılmamıştır?
Şimdi tabloma baktığımda şehirlerin fonksiyonları verilmiş. Dini, eğitim, bankacılık olarak. Yine burada sayısal olarak belirli noktalar belirtilmiş. Hemen bakıyoruz. Bir numaralı alana baktığımda dini olarak Mekke'yi, eğitim olarak Tokyo'yu, bankacılık olarak Oxford'u vermiş. Şimdi Mekke dinidir doğru, ancak Tokyo eğitim değil, Tokyo daha çok nedir? Ticaret kentidir. Oxford'da bankacılık değil, Oxford daha çok eğitim şehridir. O zaman bir yanlış. 2. Kudüs dinidir. Rotterdam eğitim değil, Rotterdam liman kentidir. Yine New York bankacılıktır. Doğrudur arkadaşlar. Bu da Rotterdam'dan elenir. Bursa'da değil. Vatikan dinidir. Oxford eğitimdir. New York bankacılıktır. İşte yanlış yapılmayan seçeneğim ne olacak? 3 numara C seçeneği olacaktır. Diğerlerine de bakalım. Medine dinidir. Essen eğitim değil arkadaşlar. Essen daha çok nereye girecek? Essen daha çok maden kentine girecek. Yani burası eğitim olmayacak. Yine Madrid bankacılık değildir arkadaşlar. Devam ettik. Roma dinidir. Marsilya eğitim değil. Marsilya daha çok bir liman kentidir. Yine Londra bankacılık kenti değildir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Son sorumuza baktığımızda yukarıdaki verilen hayvancılık türlerinden hangilerinde yünlü dokumada faydalanılır? Şimdi ben yünlü dokumada faydalanacaksam, yani bir halı kilim, battaniye, bunun yanı sıra bir elbise dikeceksem, yapacaksam eğer, yani benim yüne, yün dediğim şey ne arkadaşlar? Tüye ihtiyacım var değil mi? Bakalım. Büyükbaş hayvancılık. Bir ineği, bir öküzü düşünün. Bunların üzerinde herhangi bir tüy tabakası var mı? Yok. Aslında var ama böyle yünlü dokumada kullanabileceğiniz kadar uzun değil, yok diyebileceğiniz kadar kısa. O yüzden büyükbaş hayvancılıkta yünlü dokumada faydalanılmaz, bir yanlıştır. İpek böcekçiliği. Hatırla, ipek böceğinin ürettiği ipekten biz şal yapmıyor muyuz? Elbise yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. O zaman yünlü dokumada ben ipek böcekçiliğini kullanabilirim. 2 kesinlikle ne olacak? Şıklarımda olacak. 1 olmayacak. Eledim. 3'e geldik. Zaten biri bir daha elediğimizde cevabımız geriye Diyarbakır seçeneği kalıyor. 3'ü de söyleyelim. Küçükbaş hayvancılık dediğimiz hayvancılık koyun, keçi değil mi? Evet. Peki hem koyunda da hem keçide de yine yün tabakası yok mu? Yün katmanı yok mu bunlarda? Var. Hatta biz bunları kırpıp bu yünlerden halı yapıyoruz değil mi? Mesela merinos halısı nereden gelir? Merinos koyunundan gelir. Bunun yanı sıra Güneydoğu'ya gittiğinizde genellikle böyle Keçilerin tüylerinden böyle battaniye ya da halı yaparlar ki oturduğunuzda zaten keçi tüyü çok sert olduğu için batar size. Onu da söylemiş olayım. Cevabımız bundan dolayı 2 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Bu denememizin de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Türkiye haritalarının tamamını biriktirip sizlerle tekrardan tıpkı dünya haritasında yaptığım gibi paylaşım yapacağım. O videoyu da sakın izlemeden harita konusunu bitirdim saymayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.